Karşımızda
Düzce'de bir takım ziyaretlerde bulunan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu muhalefete yüklendi.
Türkiye'ye terörün yaklaşmaması için, sınır ötesinde yaptığımız operasyonları kesebilmek için Gazi Meclis'in ruhunu muazzem edecek, onun ruhunu üzecek şekilde tezkereye hayır diyebilecek kadar cinnet geçiren bir muhalefet var. Türkiye'ye yapılacak bir yatırımın yabancı büyükelçilere mektupla birlikte sanki bir matah yapmış gibi şikayet eden, cinnet geçiren bir muhalefet var.
Bakan Soylu konuşmasının devamında ana muhalefet lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na böyle seslendi.
Bize kızmışlardı. Siz bu şehir hastanelerini niçin yaptınız diye. Hakaret ettiler. Hatta imalarda bulundular. Bunları şöyle yaptınız, böyle yaptınız diye. Bunu her yerde söylediler. Ana muhalefetin başı söyledi. Her şeyi kapatıyor ya. Kanal İstanbul'u yaptırmayacak ya. Onları da kapatacağım dedi ya. Hadi kapatacağım de. Bu millet senin arkana teneke takar, teneke. Teneke takar.
2023 seçimlerinde tarihi hezimet yaşatmak namusumuzdur diyen Bakan Soylu, hesabı Türk milletinin kapatacağını kaydetti.
Siyasete dönüp 2023'ten sonra bunun hesabını size soracağız, bu hesabı vereceğiz diye bize tehdit savurduklarını hepimiz beraber gördük. Neyin hesabını soracaksın bize? Sen PKK ile koyun koyuna girmişsin, onun hesabını mı soracaksın? Neyin hesabını soracaksın bize? Bu ülkeye Tayyip Erdoğan'a neyin hesabını soracaksın? Terörü bitirdin, PKK'yı tükettin, onun hesabını mı soracaksın? Neyin hesabını soracaksın? Sınır ötesinde PKK'ya, PYD'ye nefes aldırmıyorsun, DAEŞ'e nefes aldırmıyorsun, onun hesabını mı soracaksın? Hesap sadece siyasi hesap olmaz. Bu hesabı millet 2023'te kapatacaktır ve tarihe Kılıçdaroğlu'nu da onun zihniyetini de gömecektir.